Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, şimdi kendi köyümüze geldik. Şöyle kız kardeşime geldim. Kız kardeşimin inekleri sağılacak. Onları bakayım ben de sağabilir miyim? Şöyle burada inekleri var maşallah. Makinayla sağlıyor. Sizlere de böyle köyden bir video olsun diye çekmek istedim. Şöyle maşallah diyelim önce bir. Evet, şimdi bunların sağımına başlıyoruz. Evet, enişte şimdi sağım aşamasına geçiyor. Yeni buzağlamış bu. Biraz da göğsü yaraymış arkadaşlar. Bakar mısınız, rahat durmuyor. Evet, şimdi sağma makinasını şöyle hazırladı. Eskiden biz bunları elimizle sağardık. Ay. Hadi bismillah, şöyle göğsüne yerleştiriyor. İşte göğsüne yerleştirdiği şöyle makineden. Her şey kolaylık sevgili izleyicilerim. Eskiden bunları sağarken kim bilir kollar, bilekler nasıl ağrıyordu. İşte buradan şöyle kabına akıyor. Evet, bu da eniştemiz. Şimdi sırasıyla hepsi sağılacak. Ay bismillah, aman aman aman. <laughs> Kız
Buradan elini çeksene.
Kız bacım açtım açtım. Şunun güzelliğine bak maşallah ya, renginin güzelliğine bakar mısın?
Öldü bu karelerin iki tanesi böyle öldü.
Şuna bak gözlerine. Ay gel gel gel. Gel. Ay tavşan gibi. Kaç günlük acaba bu? Bu başka yerde, annelerinin yanında değil. Allah'ım.
Öldü üç aylık var Arap.
Ay yerim seni ya. Evet sevgili izleyicilerim. Günlük, günlük de böyle kısa bir video olsun istedim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gaziantep'ten herkese sevgiler, selamlar. Şimdi çıkaracak galiba. İşte bu. Şimdi diğerlerine bak, sağacak galiba.